Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere saksıdan kaçma yöntemini anlatacağım. Saksıdan kaçma yöntemi saksıdaki ağaçlar için kullanılan bir yöntemdir. Saksıdaki ağaçlar sadece saksı toprağını kullandıkları için belirli bir büyüklüğü geçemezler. Ancak bazı dönemlerde gelişmelerinin artmasını ve hızlanmasını isteriz. Bunu da artırabilmek için saksı toprağının artırılması gerekir. Ancak saksının belirli bir hacmi olduğu için bu toprağı artırma imkanımız da yoktur. Ama saksıdan kaçma yöntemiyle başka bir saksının toprağını bitki tarafından kullanılabilir hale getirirsek bitkimiz istediğimiz kadar gelişecektir ve kontrollü gelişecektir. Sonbaharda da güzel bir kök budamasıyla, kolay bir kök budamasıyla bitkimiz tekrar eski saksısında varlığını sürdürmeye devam edecektir. Bunun için önce küçük saksılı bir bitki temin ediyoruz. Bitkimiz burada. Bu güzel bir bonsai çalışmasıydı ama geçen yıl soğuktan etkilenerek üst hacmini tamamen kaybetti. Burada 6 tane farklı ficus ağacının gövde kaynaştırma yöntemi var. Şimdi bu ağacı daha büyük bir saksıya alacağım ve gelişimini artıracağım. Daha hacimli bir ağaç haline gelmesini sağlayacağım. Ondan sonra uygun dallara uygun şekillendirmeler yaparak ağacımı tekrar eski güzelliğine kavuşturmaya çalışacağım. Peki nasıl bir işlem uygulayacağız? İlk önce bu saksıdan çok daha büyük bir saksı temin edeceğiz ve içini toprakta dolduracağız. Bu saksımız burada hazır. Sonra bu saksıdaki bitkiyi uygun başka bir kap içerisine alacağız. O da şu şekilde plastik bir kap olacak arkadaşlar. Şimdi şu saksı yüksekliğinden biraz daha fazla bir yükseklikte bu plastik kabı keseceğim ve bu saksıdaki bitkiyi bu kaba aktaracağım. Bu kabı da olduğu gibi diğer büyük saksının tam ortasına yerleştireceğim ve altından açacağımız deliklerden çıkan kökler o büyük saksıdaki toprağı kullanarak daha hızlı bir gelişim sağlayacak ve bitkimizde şekillendirmek istediğimiz dal sayısı ve dal hacmi artmış olacak. Şimdi uygulamaya başlayalım. Plastik kabımızı kestik ve şimdi bu alt kısımdan çok sayıda delik açacağız. Ve biraz da geniş delik açacağız. Böylece kökler çok kolay bir şekilde bu deliklerden geçip alttaki toprağı kullanabilsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sayıda ve büyük delikler açtık. Şimdi bitkimizi bu seramik saksısından çıkartıp köklerine hiç dokunmadan bu plastik kaba aktarıyoruz.
Plastik kabın şu şekilde 1-2 santim daha yüksek olmasına dikkat edin. Böylece kökler bu hizayı aşmayacak. Sadece alt kısımdan büyümeye başlayacak. Ve sonbahar gelip bitki gelişimi durduğunda, bitki uykuya yattığında buradan çıkan kökleri keserek bitkimizi tekrar buradan çıkarıp eski saksısına kolaylıkla alabiliriz. Şimdi yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Büyük saksımızı alıyoruz. Büyük saksımızın tam ortasına küçük bir çukur açıp bu hazırladığımız düzeneyi yerleştireceğiz. Ve kenardan bastırarak saksının toprakla bütünleşmesini sağlayacağız. Saksımızı sularken hem bitkinin köklerine hem de büyük saksıya su gelecek şekilde sulama yaparsak işlemimiz daha iyi sonuçlanır. Artık bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Bitkimizin gelişmesini bekliyoruz. Mayıs ayında Ficus retusa bitkimizi saksıdan kaçma yöntemine tabi tutmuştuk. Gördüğünüz gibi şu boylardan bu boylara kadar uzandı. Bu işlemi biraz daha sürdürmek istiyorum çünkü istediğim gelişime ulaşmadı. Bu çok sayıda oluşan dalları sağa sola yatırarak şuradaki hakim olan 4 tane dal üzerine sardıracağım. Böylece ana görüntüyü, ana 4 dalı bozmamış olacağım. Şimdi bu dalları birbiri üzerine kıvıra kıvıra ve streç filmle de sıkıştıra sıkıştıra gövde kaynaştırmaya tabi tutacağım. Gövde kaynaştırma yapmak için ilk önce gövdeleri açığa çıkarmamız gerekecek. Şu şekilde küçük yan dallar varsa o yan dalları kesmemizde fayda olacak. Bu şekilde tüm gövdeyi yapraksızlaştırıyoruz. Sadece uç sürgünlerde yaprak kalmasına dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, çalışma yapacağımız gövdeleri tamamen açığa çıkardık. Şimdi bir karar veriyoruz. Hangi dallar ne tarafa doğru yönlendirilebilir? Çapraz girişimler yapılınca da güzel görüntüler ortaya çıkar. Mesela arkadaşlar şu dalı şu şekilde eğip şuradan bu tarafa bir yan girişim yaptırıyorum. Bu da güzel bir görüntü oluşturacak bana. Bu dalın yerine karar verdim. Bu dal buradan geçecek arkadaşlar. Şimdi şu şekilde dalımızı çok fazla zorlamadan ona destek olabileceğimiz dallara bakıyorum. Hangileri olabilir? Şu dal buradan gelebilir. Evet.
Bu dalı öbür tarafa göndersem, bu dal buradan gelse, evet olabilir. Sonra bu dal buradan gelecek. Ve burada belik örer gibi bir örgü işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin. Bu örme işleminden sonra zaten bitkimiz kendiliğinden kaynaşma için yüzey oluşturmuş olacak. Görüyorsunuz. Birini alttan, birini içten, birini dıştan. Ve bunlar kaynaştığında gerçekten muazzam bir görüntü ortaya çıkacak. Ama tabii ki birkaç yıl sonra bu gövde tek bir parçaymış gibi görünecek ve bu belik örme işinden eser kalmayacak. Bu sarma işleminin ardından uç noktalardan streç filmle bir sıkıştırma işlemi yapıyoruz. Bu sıkıştırma işlemi fazlasıyla yetecek. Şuradaki belik gibi örülmüş yapı birbiriyle sürekli temas halinde olduğu için, her bir dal kalınlaşmaya meyilli olduğu için kalınlaşırken de mecburen gövde kaynaşmayı gerçekleştirecekler. Aynı işlemi diğer dallara da yapıyorum arkadaşlar. Yani şuradan şu dalı şurayla kaynaştırabilirim. Evet. Şu ortadan geçirirsem bir belik çalışması da burada yapabilirim. Evet arkadaşlar, işlemi şimdilik tamamladık. Gerisini zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem devam ediyor. Küçük dalları budadık. Büyük dalları birbiri üzerine sardık. Gövde kaynaştırmaya tabi tuttuk. Ve tellerle sararak da istediğimiz açıda yönlenmesini sağladık. Şimdi bu şekilde şekil almasını bekleyeceğiz. Ve bir miktarda gelişmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra alttaki topraktan uzaklaştırıp gerçek saksısına yerleştirip tekrar bir üst budaması yapacağız ve işlemi tamamlayacağız. Gerisini zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemi zamana bıraka bıraka bir yıldan fazla bir zaman geçirdik. Önce bitkimizi saksıdan kaçmaya tabi tuttuk. Bu büyük saksının içerisine yerleştirdik. Sonra dallarını füzyon yöntemiyle kaynaşmaya tabi tuttuk. Bu saksıdan kaçma yöntemini geçen yılın Mayıs ayında yaptım. Yine bu dalların birleştirme işlemini de geçen yılın Kasım ayında yaptım. Şimdi bu yılın Eylül ayındayız arkadaşlar. Yani işlemin üzerinden yaklaşık 1,5 yıl gibi bir zaman geçti arkadaşlar.
Şimdi dallara şekil vermek için tel sarmıştık. Telleri sökeceğiz ve ardından gövde kaynaşmasını sağlamak için de streç film sarmıştık. Onları sökeceğiz ve en sonra da buradaki iç saksıyı bu büyük saksıdan uzaklaştıracağız ve bu bitkimizi biraz daha büyük bir saksıya almış olacağız. İlk saksısından biraz daha büyük bir saksıya alacağız ve işlemi bu bitki için bu yıl tamamlayacağız. Kış aylarını uykuda ve dinlenerek geçirecek. Yine ilkbaharda bu ağaç için yeni projeler geliştirebiliriz arkadaşlar. Bonsai sanatında ağaca şekil verme işlemi bitmez arkadaşlar. Çünkü ağaç durağan bir figür değil, canlı bir obje, canlı bir figür. Bu sebeple her yıl değişebilir, her yıl gelişebilir. Ve siz de ona göre ya o şekli koruyacak bir yöntem uygularsınız ya da o şekli daha güzele evrilecek bir yöntem uygularsınız. Şimdi hem bu telleri hem de streç filmleri hızlı bir şekilde söküyorum. Evet arkadaşlar, tüm telleri ve tüm sargıları çözdük. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu içteki saksıyı dıştaki saksıdan ayıracağız. Şu şekilde saksıdan tutarak çekiyoruz. Ve 1,5 yıldır bu büyük saksının içinde olduğu için bu büyük saksının içindeki toprağı kullandı. Şimdi saksının tabanını görmeye başladığınızda bıçakla buradaki kökleri keserek çıkarma işlemini kolaylaştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bitkimizi saksıdan kaçırmış olduk. Şimdi bu bitkimizi kalıcı daimi saksısına alacağız. Ama bu saksısında sürekli kalmayabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi gelecek yıl bu bitki için yeni bir proje, yeni bir şekillendirme düşündüğümüz zaman yine gelişimi artırmak için saksıdan kaçma yöntemini uygulayabiliriz. Ben bu bitkiye 2 kez saksıdan kaçma yöntemini uyguladım. 2-3 kez de füzyon yöntemi uyguladım. Burada 6 tane bitkiyi birbirine füzyon yöntemiyle kaynaştırdım. Geçen yıl yaptığım çalışmada da bu yandan gelen dalları birbirine birleştirerek dal kalınlaşmasını sağladım. Şimdi budama yaparak bitkimize bir şekil, bir görüntü kazandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Ancak budamadan önce yeni saksısına bir alalım. Saksının tabanına uygun toprağımızdan koyuyoruz.
Ve bitkimizi buraya oturtuyoruz. Toprağa yakın kök görseline nebari denir. Bonsai bitkilerinde nebari önemli bir detaydır. Bu nebari, yani toprak yüzeyindeki köklerin görünmesi ayrı bir güzellik kazandırır. Bu sebeple tam bu noktaya kadar gömmeyeceğim. Oradaki nebarilerin görünmesini sağlayacağım bir miktar. Evet arkadaşlar, bu kadar toprak yeterli. Şimdi budama çalışmalarına geçiyoruz. 1,5 yıldır hiçbir şekilde uç sürgünü almadım. Yapraksızlaştırma yapmadım. Yani bitkiyi kendi haline bıraktım. Gördüğünüz gibi şu orta noktada çok kalın ve hakim bir dal gelişmiş. O dalın hemen şu noktasından gelen dal biraz zayıf olduğu için bu dalı bu dala kıvırarak başka bir füzyon yöntemiyle bu dalı kalınlaştırabilirim. Onun için o dala şimdilik dokunmuyorum. Şurada çok küçük sürgünler var. O sürgünleri hemen alıyorum arkadaşlar. Yine şurada bir tane küçük sürgün var. Çimdikleyerek aldım onu da. İçten gelen bir sürgün var. Ona bakalım nereden geliyor. Evet, aşağıdan geliyor. O makas sığmayacak oraya. Onu da bıçakla alıyorum. Bu zayıf sürgünleri uzaklaştırmış oldum. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle şekil verdiğimiz dallar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekil verdiğimiz dalların uç kısmı çok fazla büyürse çirkin bir görüntü oluşturur. Ama hemen üst kısmından budamalar yaparak bu uzun sürgünü kısaltma yoluna gideceğiz. Ve bitkimiz daha şık görünmüş olacak. Yine alttan gelen bir dalı var. O alttan gelen dal görüntüyü tamamen bozuyor. Onu aldım. Şimdi bizim uygun gördüğümüz ya da ağaca uygun düşmeyen, yönü ve açısı farklı olan dalları keserek budama işlemini tamamlıyoruz. Bakın arkadaşlar, telle sarıp şekillendirsek bile bir tarafa doğru yatmış. Yani buradaki gövde kaynaşmayı tamamlamış ama sertleşmeyi tamamlamamış. Bu sebeple işlemin ardından buna bir destek uygulamak zorundayız. Bakın arkadaşlar, şuradaki dal çok fazla büyümüş. Bana şuradaki hacim yetecek. Onun için bu dalı şu noktadan komple alıyorum. Bakın ne kadar rahatladı. Dal çok güzel kendini gösterdi.
Evet arkadaşlar, burada iki tane kurban dal çok güzel büyüdüğü için onları almayacağım. Onları şu şekilde bunu bu dala sararak, bunu da bu dala sararak buradaki dalların kalınlaşmasını sağlayacağım. Ve ağacımı bir tık daha ileriye taşımış olacağım. Evet arkadaşlar, bu ağaç üzerinde tam 1,5 yıldır çalışıyorum ve 1,5 yılda bu şekle soktuk. İnşallah daha da kalın ve daha da yaşlı bir ağaç görüntüsünü oluşturacağız ve hemen hemen nihai görüntüsünü tamamlamaya çalışacağız. Ve böylece bir paylaşımın sonuna geldik arkadaşlar. 1,5 yıllık bekleyişin ardından videomuz tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.